Amerika'nın kuzeyi yaz kış çok güzel kamp alanları ve şelaleleri ile meşhur. Zaten birçoğunuz Niagara şelalelerini duymuştur. Bugün yolumuz oraya düşmeyecek ama yakın sayılabilecek ve şelaleleriyle meşhur New Jersey'den dört saat kuzeye Ithaca'ya gidiyoruz.
Şu anda e, Binghamton diye bir şehirdeyiz. Yol üzerinde böyle bir kafeye rastladık. Kahvesi gerçekten çok kötü ama ortam çok değişik.
Altı tane skeleton var. Bu altı tane skeleton var. Altı.
altı tane iskeletor var.
Yolda giderken rastgele bir aramayla bulduk bu kafeyi. Meğersem burası konsept bir kafeymiş. Pencerelerinde eski kitap sayfaları kaplı, karanlık, korku temalı bir konsepti vardı. Duvarlarda örümcekler, hayalet posterleri ve fantastik kitaplar.
Enteresan bir mekan, böyle kitapların olduğu e, ama kitapların da çoğunu genelde böyle e, ne denir ona, gerçek dışı hikayelerin anlatıldığı güzel, enteresan bir mekan. Kahvesi çok kötü. İlk durağımız burası. Şu anda Ithaca'ya gidiyoruz. Ithaca yolunda böyle kısaca bir e, durmuş olduk. Yol üzerinde e, çok fazla şu anda durduğumuz bir yer yok. Asıl gezeceğimiz yerler Ithaca'da çalan müzikler genelde böyle gergin müzikler. E, mekanın hemen hemen her yerinde e, karanlık hakim ve eski ürünler, böyle etrafıma bakıyorum. E, vintage tarzı diyorlar ya. E, klasik mi deniyor? Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Daha bir saat on dakikalık bir yolumuz daha var.
Ithaca'nın en önemli parçalarından biri de Cornell Üniversitesi. Ivy League'e bağlı olan bu üniversite şehrin genel havasını ciddi şekilde etkiliyor. Kampüs oldukça büyük ve manzaralı. Zaten merkeze yakın birçok şelale de Cornell Üniversitesi'nin içinden geçiyor. Size bunları göstermek için drone uçurmak istiyordum ama maalesef izin yoktu.
Şu anda burada mükemmel bir kampüsün içerisindeyim. Ee, Cornell Üniversitesi Ivy League'de e, bulunan bir üniversite. Bu burada bir e, Ivy League dedikleri kuruluş mu, bir topluluk var ve o toplulukta şu an sadece sekiz tane üniversite var ve bu dünyanın aslında en e, bilinen ve en meşhur ve en başarılı üniversitelerinin olduğu, işte Harvard'ın, Stanford'ın, daha sonra Princeton Üniversitesi'nin ve işte Cornell Üniversitesi'nde olduğu bir liste diyeyim, bir topluluk, bir kuruluş. Onlardan bir tanesi çok popüler ve çok eski bir tarihe sahip. bin sekiz yüzlerde inşa ediliyor. Zaten kampüsü de gördüğünüz üzere gerçekten bir tarih burası ve buranın en meşhur, hem gezilecek hem görülecek yerlerinden de bir tanesi aynı ayrıca. Ve burada bir sürü şelale de mevcut. Kampüsün ben bu kadar büyük olduğunu açıkçası tahmin etmiyordum.
Gezince birazcık arabayla bile yani dakikalar alıyor bir yerden bir yere gitmek ki zaten şehir bu kadar. Ben ona çok şaşırdım. Ee, bir kafeye, bir restorana, işte gezilecek küçük bir yere gideceğimiz zaman bile on on beş dakika, altı dakika, yedi dakika, üç dakika gösteriyor arabayla. Ama kampüs içerisindeki bir yerden bir yere gitmek de aynı mesafe. Yani kampüs bildiğiniz şehirle aynı büyüklükte diyebilirim. Böyle bir üniversitede okumayı gerçekten isterdim. Yani doğa manzarası çok güzel, binalar çok iyi. Yani üniversitenin zaten kendi kalitesi de ortada açıkçası. Yani şöyle arkada baksanıza, şu anda bir tepelikteyim, dağlıktayım ve bu bölgede üniversite okuduğunuzu bir düşünün yani. Gayet güzel, temiz havası, doğası ve eğitimi de tabii ki buranın çok kaliteli. Tam olarak hangi eğitimde iyiler, işte akademik alanda daha çok mühendislik mi var, sanat mı var bilmiyorum ama sanat olarak çok iyi olduğunu görüyorum ve zaten biliyorum bir sürü burada müzik bölümü, resim bölümü, tiyatro bölümü gibi burada farklı farklı fakültelerde mevcut gerçekten. Bu yönüyle bu Cornell Üniversitesi şu an beni etkileyen en iyi yerlerden birisi oldu.
Genel olarak Ithaca, doğa, üniversite kültürü ve küçük şehir yaşamının bir araya geldiği bir yer. Çok turistik değil ama tam da bu yüzden daha doğal ve samimi hissettiriyor.
Böyle tepe boyunca aşağıya kadar bu şelaleler iniyor. Bir sürü şelale var. Büyüklü küçüklü. Gerçekten çok fazla burada e, böyle irili ufaklı şelale mevcut. Bunları da biz tek tek durak durak geziyoruz. Hepsi iki dakika, üç dakika, beş dakika mesafede arabayla. Oo, burası bayağı yüksekmiş bu arada. Oo. Bir şey söyleyeyim mi? Burası gerçekten yüksekmiş bu arada. Burası çok yüksek.
Bir sonraki durağımız Ithaca Falls.
Oraya mı istiyorsun? Tamam.
Şehir merkezine en yakın ve en kolay ulaşılan şelale.
Hadi şimdi geçebiliriz. Teşekkür et onlara. Teşekkür et.
Downtown'a sadece birkaç dakika mesafede. Yaklaşık kırk beş metre yüksekliğinde ve özellikle yağışlı dönemlerde oldukça güçlü akıyor. Yağışlı dönemlerde nasıl bilmiyorum ama kışın çok soğuk.
Şimdi o güzel manzaraya ulaşmak için çok zorlu bir yolumuz var. Tamamen buz olmuş buralar. Burada yüzmeye kalkanlar olmuş. Bu kadar büyük yerde yüzülür mü ya? Az önce bir e, kadın aşağıdan geldi. E, yaşlıca bir kadın. Çok kayıyor, dikkat edin ama buna görmeye değer dedi. Çok güzel bir manzara varmış arka tarafta. Tabii biz çocuk var, ailecek bakalım becerebilecek miyiz? Bir deneyeceğiz ama. Uh. Kaya kaya böyle yavaş yavaş. Hop.
Biraz daha ilerliyoruz. Daha ileride. Ama elini ver bana. Suların olmadığı yerlere bas. Tamam. Gerçekten <laughs> donduk, donduk. Ellerim, yüzüm, her yerim kurudu. Çünkü şimdi şelalenin dibine kadar girdik ve şelalenin o akıntısından dolayı hem böyle minik su e, parçaları, küçük su böyle parçacıkları ve aşırı bir rüzgar geliyor. Şu an üç derece sıcaklık var burada. Onun da etkisinde kalaraktan acayip bir soğuk var. Gerçekten Ithaca'ya şelaleler şehri denmesinin sebeplerinden bir tanesi ve şehrin merkezinin dibinde burası. Yani evler var burada, insanlar yaşıyorlar. Zaten üniversite hemen arkamızda, şehir merkezi burada. Dolayısıyla burası insanların sık sık ziyaret ettiği, geldiği bir yer haline geliyor ve e, gerçekten büyük, kırk beş metre yüksekliği varmış ve her yer buz olmuş şu anda. Yazın da mutlaka buraya gelmek lazım bence. Şu anda şunu diyebilirim ki Ithaca gerçekten e, Amerika'da geldiğim en güzel şehirlerden bir tanesi oldu diyebilirim. Gerçekten böyle kafa dinlemek için, rahatlamak için gelinmesi gereken yerlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum buranın. Gittiğimiz bir diğer yerde Gimme Coffee. Yine bir kelime oyunu var burada. Give Me Coffee'nin kısaltması Gimme Coffee. Burası iki bin yılında Ithaca'da kurulmuş şehrin en bilinen kahvecilerinden biri. Şimdi bir tadına bakalım.
Çikolata süt mü bu?
Hı hı. Oo, güzel. Evet, güzel. Yoğun bir tadı var. Hmm, bunu beğendim. Güzelmiş. Senin çikolatalı sütün nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Şehrin merkezi sayılan Ithaca Commons ise daha çok yürüyüş alanı şeklinde düzenlenmiş bir downtown. Burada küçük kafeler, restoranlar, kitapçılar ve yerel dükkanlar var. Büyük şehir kalabalığı yok ama canlı bir hareket var. İnsanlar acele etmiyor. Ortam daha sakin. Kamerayı çalacaklar diye. Şimdi böyle yürüdük buradan. Buraya geldik.
Evet.
Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi buraya gidiyoruz.
Hayır, buraya gitmeyeceğiz. Şimdi artık buraya gideceğiz.
Buraya ne yapacağız?
Evet, orada Science Center var. Oraya gideceğiz.
Ve sen sen satın adı ne?
Science Center'ın adı Science Center.
Sen satın? Çocuklar oynama için.
Evet, çocuklar oynamak için yerler var orada. Hadi gel.
Evet. Hadi.
<laughs> Ve son durağımız Bilim Merkezi Science Center.
dört buçuk yaşındaki oğlumuzla gezdiğimiz için onun da keyif alacağı bir yer olsun istedik. Zaten şelalelerden epey keyif aldı açıkçası ama burası çocukların dokunabildiği, deneyebildiği, oynayarak öğrendiği bir bilim merkezi.
Özellikle çocukların burada eğlenerek birçok şeyi öğrendikleri bir yer olmuş burası. Bunun gibi çok fazla yer var Amerika'da. Daha önce Dallas'ta, Texas'ta gitmiştik. Bizim yaşadığımız yerde açıkçası bizim kütüphanelere daha çok biz tercih ediyoruz. Ya da parklar, bahçeler, bu tarz yerler ama daha önce hiç bunu araştırmamıştım. Eğer New Jersey'e döndüğümüzde böyle bir yer olursa oraya da çocuklarla böyle gitmeyi düşünüyorum açıkçası. Güzel bir yer. Bizim için de eğlenceli oluyor. Bazen çocukla e, oynayacak bir şey bulamıyoruz, bir şey üretemiyoruz her zaman. Bilgi odaklı, eğitim odaklı bir şeylerle oynamak için ekstradan düşünüp bir şeye e, karar verip onu satın almak ya da onu kurmak gerekiyor. Bazen bu daha etkili olsa da onu kuracak vakit olmayabiliyor gerçekten. Ama bu tarz yerler olduğu zaman en azından e, çocukların hem eğlenerek öğrendikleri güzel şeyler var. Gezilerde malum küçük bir çocukla gezerken onun da e, mutlu olması lazım. Hep böyle işte doğal ortamlar, e, müzeler, daha sonra işte burada yine gezilecek, yapılacak eğlencelere gittiğimiz zaman bunlar tamamen bizim sadece yetişkin insanlar odaklı oluyor. Yetişkinler yanında biz tabii çocuğumuz olduğu için onunla gezerken onun da e, gezdiği yeri sevmesi gerektiğinden dolayı e, beni anlayacaktır dört beş yaşında, altı yaşında çocuğu olan insanlar. Ithaca'daki bugün son artık durağımızdı. Bir sonraki e, günümüzde aslında Syracuse ve Rochester'da olacağız ama oraları genelde iş, genelde oraları işle alakalı geziler yapacağımız için e, oraları çok çekmeyi düşünmüyorum açıkçası. Durum böyle.